Babalar birazcık daha çocuklar aman çocuğum işte üşümesin, aman çocuğum şu olmasın. İnanılmaz bir korumacılık var. Korumacılık da çocukta sorumluluk bilincini öteliyor. Öteleyince de bu sefer hayata adaptasyonda sorun yaşıyor. Çocuk da en ufak bir problemle karşılaştığında nasıl mücadele edeceğini bilmiyor. O yüzden anne babalara diyorum ki çocuğunuzu korurken onun kişiliğini ve karakterini de oluşturuyorsunuz. O yüzden bazı küçük küçük sorumlulukları küçükten vermek gerekiyor.
Ama anne baba işte bana tuhaf geliyor.
Anne baba da öğrenilmişliklerini aslında reddettiği için anne babası ona çok baskıcı davranmışsa kalkıyor diyor ki işte ay annem babam bana böyle yaptı, ben çocuğuma böyle yapmayayım. Bu sefer ne yapıyor? Daha korumacı yaklaşıyor ama çocuğa zarar veriyor.
Evet.
O yüzden çocuğa sorumluluk bilincini küçük yaştan itibaren, ya 5 yaşında çocuğa bir tane peçeteyi götür, versin, sofrayı kurmada yardım etsin. En azından taşıyabileceği şeyleri taşısın. Hani küçüklükten vermek gerekiyor.
Evet.
Hayata adaptasyonda da bir problemle bir sorunla karşılaştığı zaman direkt çocuğunu korumaya alıp da onunla nasıl mücadele edeceğini görmeden direktman ne oluyor? Çocuk okulda sorun yaşıyor. Kalkıyor anne baba gidiyor okula, hemen o çocukla sorunu çözmeye çalışıyor öğretmenle. Ya bırak çocuğa bir kendi imkanlarıyla çözmeye çalışsın sorununu. Çözemediği noktada ha
Da aile girsin. Ama ben ailede de anne babada da bireylerde sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ben evli değilim.
evet.
Hani derler ya gelin takın ne takacaksanız hemen verin. Gidiyor mu sesi hanımefendinin yayına? Tamam. Yazın bana ekran başı gitmiyorsa ona göre tam modundayken hepsiyle böyle bir güzel uğraşırım. Şunu söyleyeceğim. Ben kendi yengeme kızıyorum. 13 yaşında bir yeğenim var. Allah uzun ömür versin. Onların saçının teline zarar gelsin istemem. Anne bu su getir, odadan sesleniyor. Anne meyve, anne acıktım. Ya dur, ne oluyor ya? Ben çocukluğumdan beri bu yaşa geldim. Anne bana bir su getir demedim. Ben onlara hizmet ederim erkek olduğum halde. Ben kalk mutfaktan al suyunu. Gidiyor mutfağa, meyvesini soyuyor, getiriyor. Ya hazır alıştırıyorsunuz bu çocukları.
Tabii.
Kesinlikle yanlış yanlış.
Yanlış. Aman bunalımda, aman ergen. Ay, biz bir ergen olamadık ya. Annem o terliği gösterdiği zaman hiç benim ergenliğim yoktu. O gözünün bakısına şöyle bir baksın, bitti olay.
Ya ben annem
Çok dertliyim şimdi.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> İyi ki geldiniz bugün.
Bugün size siyasi yapmayalım.
<laughs>
bizleri annemiz kaşıyla gözüyle şey yapardı.
<laughs>
Evet.
Böyle misafirlikte biraz taşkınlık yapsak kaşıyla gözüyle ya da misafir geldiği zaman
Gözünü açtı mı oradan
O
bitti
kalk bakayım sen.
bitti.
yani. Bitti ya da şöyle bir çimdik yapardı.
Minik bir çimcik.
Ha yapardı. Şimdi ben kendi oğluma anlatayım şimdi.
Lütfen.
<laughs> Buyur hadi.
Annemden böyle gördük biz.
Evet.
Oğlum 4 yaşında 5 yaşında falan. Misafirlikteyiz. Nasıl bir hareketlilik. Tabii çocuklar da var. Bayağı bir böyle şey yapıyorlar. Birbirlerine girmiş vaziyetteler.
Hocam şuna konuşacaksınız.
Tamamdır.
Birbirlerine böyle girmiş durumdalar.
Evet.
Ben karşıdan işaret yapıyorum oğluma. Oğlum böyle kaşımla gözümle onu otur gibisinden. Aa, bir baktım. Çocuk oradan bana, anne niye öyle kaş göz oynatıyorsun?
Ha, hesap soruyor.
Anne niye el kol yapıyorsun? Ay dedim dur.
İnsan da mahcup oluyor.
Demek ki bu sistem bunlara uymuyor yani. Sonra evde tabii konuştuğum, ettiğim. Sonrasında normale döndük. Ama o yaşadığım şey annemizden öğrendiğimizde bazen etkili olmayabiliyor işte biz orada.
Heh, o zaman onu mu konuşuyoruz?
Ha.
Aynen.
Evet, evet.
Her şey bizim öğrendiğimiz dönem, bu dönem onların dönemi değil.
Ha. Ha, değil, değil.
Evet, bu döneme uygun reçeteleri yazalım.
Ha. Yazalım. Evet.
İnşallah.
Ama yine de o teknik evet.
Sorun burada yani. O zaman nesiller değişiyor, ruh ve
Evet, sorun burada.
Değişiyor.
karakter mi değişiyor hocam?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Yapı değişti.
Evet.
Jenerasyon değişti.
Hele şu anki Z kuşağına kaş göz mümkün değil yani. Mümkün değil, işlemez.
İşlemiyor.
Ama evde onun terbiyesini evde verirsin. Oğlum hani kızım ya da şu hareketler bak yanlış oluyor. Biraz kendinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Oğlum sakin ol. Ama bunu söylerken de şunu yapma, bunu yapma dediğimiz anda işte o zaman bilinçaltı yap algılar.
Hı. Hmm.
Mame eki devreden çıkar. Kökne yap.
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 Yap yani bunu.
Yap, devam et algılar.
Sorun yok.
Onun yerine kızım onu yaparsan işte o hareketin yanlış, işte onun yerine şöyle yapmalısın. Şunu yaparsan daha iyi olmaz mı gibi yapıcı konuşmalar yapıldığı zaman.
Böyle yapman çok faydalı oldu. Böyle yapmana ihtiyacım var. Net olmak lazım. Yani 10 tane yapılacak değil de.
Neden biz öyle yetişmedik diyorum işte yine aynı soruya geliyoruz. Aman böyle iyilikle onları anlatmak diyorum ya, o gözleri baktığında ya